Merhaba. Ay çok soğuk ya. Birden bir üşüme, bir titreme geldi. Ay. Merhaba. Bu masanın üstü yine dağınık. Her videoda bu masanın üstü dağınık. Kimse de demiyor ki kardeşim şu masayı bir toplar mısın? Şu an gözüküyor muyum acaba ben? Şimdi artık bir kontrol ettim. Gözüküyor gibiyim ama yani gözükmüyorsam da biliyorsunuz yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi bugün bir süredir aklımda olan bir video çekeceğim. Valorant karakterlerini yorumlayacağım. Çünkü neden olmasın ki? Bilmeyenler için bu hesaptan niye yine çıkış yapılmış ya? Bilmeyenler için ben deli gibi Valorant oynuyorum ve işte karakterleri falan az çok biliyorum yani artık. Bayağı aylardır oynuyorum neredeyse. Öncelikle birkaç şey söylemek istiyorum. Ya, videoya girmeden önce böyle videoya giriş konuşmalarım o kadar uzun oluyor ki rahatsız oluyorsanız çok özür dilerim ama yani kendimi tutamıyorum. Ne yapabilirim ki? Şimdi öncelikle geçen videonun yorumlarını bir kapandı. Ben kapatmadım. İnsanlar benim kapattığımı düşünmüş ama hayır, ben kapatmadım geçen videonun yorumlarını. YouTube videoda bir çocuk olduğunu düşünmüş ve bir çocuğu mahrem bir yerde, yani yatak odasında ya da banyoda, işte mahrem bir yerde vücut hatları belli olacak şekilde giydirilip video çektirildiğini düşündüğü için videomun yorumlarını kapatmış. Şimdi anlamadığım <laughs> nokta, videoda benden başka hiç kimse yok. Yani YouTube beni çocuk zannetmiş sanırım anladığım kadarıyla. Yani yapacak bir şey yok. Bir de yorumların en çok gelmesini istediğim video oydu herhalde. Hani böyle dizilerle ilgili falan konuşuruz yorumlarda diye düşünüyordum. Gerçekten çok üzgünüm. O kadar üzüldüm, o kadar sinirlendim ki bak bir de videoyu yayınlar yayınlamaz oyuna gittim hemen. Oyundan çıkıp yorumlara bakarım diye düşündüm. Bir baktım yorum yok. Dedim Allah Allah, acaba ben insanlar beğenmedi mi bu videoyu diye düşünürken videonun yorumları kapatılmış. Neyse şimdi girdim oyuna. Bilgisayarım havalanacak <laughs> galiba birazdan. Niye bu kadar ses çıkarıyor anlamadım. Şimdi teker teker karakterleri yorumlayacağım. Şimdi ilk karakterimiz Sage. Neden Sage'den başladım? Çünkü oyuna giren herkes önce Sage oynar. Bu bir kuraldır, tamam mı? Oyuna ilk başlayan ve böyle oyunla ilgili çok fikri olmayan herkes önce Sage pickler. Çünkü Sage aslında çok basit mantığı olan karakterlerden bir tanesi. Sage alan insanların çok tatlı, çok sevimli olduğunu düşünüyorum. İkinci main'im Sage diye söylemiyorum bunu kesinlikle. Sage ile ilgili en çok rahatsız olduğum şey şu, tamam mı? Bak giriyoruz oyuna bak. Yabancı yabancı olsun olmasın, tanıdık olsun olmasın, tamam, hiç fark etmiyor. Oyuna giriyoruz. Herkes alıyor, tamam mı? Herkes instalock birini alıyor. Ondan sonra kalan kişiye de diyor ki Sage al. Siktir git sen Sage al. Ya bak o kadar sinirim. Tamam, Sage almak kötü bir şey değil ama sonuçta alıyorsun alıyorsun alıyorsun. Sonra son kalana da diyorsun ki Sage al. Yani o kadar sinirleniyorum ki böyle insanlara. Sage alan insan vefalı insandır. Sage alan insan gerçek bir takım oyuncusudur. Çünkü takımının ihtiyacı olduğunu bilir Sage'e. Hepimiz o zaman düellocu alalım arkadaşlar. Bu ne yani? Ben gerçekten çok sinirleniyorum. Neyse sonuçta Sage alan insanların ve Sage'in çok tatlı bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bu arada Valorant'taki bütün karakterlerden nefret ediyorum. Viper hariç hiçbirini sevmiyorum. Ama tabii ki sevmediğin insanlarla ilgili de yorum yapabilirsin diye düşünüyorum.
Sıradaki karakterimiz Skye. Skye'yi bu aralar oyunda o kadar çok görüyorum ki sanırım bu BBL Muj'un etkisi. Çok fazla Skye var ama arkadaşlar Skye'yi oynayamayan lütfen Skye'yi almasın, tamam mı? Bak şimdi takıma Skye geliyor. Diyorum ki tamam şimdi 3-5 güzel kör atar. Ben de bir ara Skye oynadım. Hani Skye bende de açık ama hani diyorum ki 3-5 güzel kör atar. Hani biz de çıkar vururuz falan diye düşünüyorum. Abi Skye körünü atıyor, tamam mı? Kör oldu sesini duyuyor, duruyor orada. Kardeşim zaten o körün amacı adam <laughs> kör olduktan sonra adamı vurmak değil midir sence de? Bir de bazıları o kadar salak oluyor ki bak bu sadece Skye için geçerli değil. Bütün körü olan karakterler için geçerli. Abi beni kör ediyorsun. Anladın mı? Beni kör ediyorsun. Şimdi bekliyorum ki adam kör atsın, tamam mı? Kuşunu fırlatsın. Ondan sonra kurdunu murdunu nesi varsa onları atsın. Sonra adam kör olduktan sonra biz adamı çıkıp vuralım. Bu salak ne yapıyor peki? Beni kör ediyor abi. Ben kör <laughs> olursam karşı tarafı nasıl vuracağım? Şimdi iki kişi de kör olursa kimse kimseyi vuramaz. Anlıyor musun ben? Çok sinirliyim Skye karakterine. Gerçekten bunların tamamen BBL Muj etkisi olduğunu düşünüyorum. Sıradaki karakterimiz Sova. Sova karakter olarak da bence çok böyle tatlı biri. Böyle çünkü mesela Sage birini kaldırdığında herkesin bir repliği var ya. Sova'nın repliği mesela şey, teşekkür ederim. O kadar tatlı biri ki bence Sova. Bence Sova çok kibar biri. Ve büyük ihtimalle Rus'tu değil mi Sova? Evet, Sova Rus. Bence çok tatlı biri Sova. Gözü falan da güzel. Karizmatik biri Sova. Ben Sova'yı seviyorum. Sova mainlerle ilgili bir fikrim yok. Gerçekten bir fikrim yok. En son Viper'ı anlatacağım en son. Sıradaki Astra. Ya Astra bence <laughs> dünyanın en gereksiz karakteri. Astra'nın bu oyunda neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi hiçbir karakterle ilgili gereksiz diyemem. Çünkü bütün karakterler aslında yüksek elolarda çok tehlikeli oluyor. Çünkü Astra da mesela onlardan bir tanesi. Şimdi işte Immortal videolarını falan izliyorum. Gameplay'ler izliyorum. Gerçekten Astra'yı oynayan çok iyi oynuyor. Ama şimdi oynayamayan da oynayamıyor. Ben hiç Astra görmedim oyunda bu arada böyle. Karşı tarafa bir iki kere gelmiştir. Bizim takımda Astra oynayan hiç görmedim. Yani bana hiç Astra oyuncusu denk gelmedi. Bence Astra karakter olarak da çok itici biri. Ama Astra'dan şey vibe'ı çok alıyorum. Black Lives Matter, feminist. Tam Astra o kişi aslında ama bence çok itici, çok gereksiz bir Astra. Cypher. Cypher'la ilgili bir fikrim yok açıkçası. Cypher. Yani Cypher. Ya bizim biri vardı. Zeta. Zeta çok iyi Cypher oynuyordu. Yani kill almıyordu belki. Çok fazla kill almaya oynamıyordu zaten aslında. Cypher gözcü bir karakter sonuçta. Çok fazla işte kill alayım, çıkayım, milleti vurayım diye oynamıyordu. Bize direkt info vermeye uğraşıyordu. O yüzden Cypher'ı kişisel olarak da seviyorum. Cypher çok acılı biri ya. Karısını marasını kaybetmiş. Çok üzülüyorum Cypher'a. Ama Cypher'da şöyle bir sıkıntı var. Şimdi ultisini attıktan sonra şapkasını atıyor ya. Abi şapkası hala o kadar çirkin ki. Bazen karşıma şapkası Cypher çıkıyor ve gerçekten çok ürküyorum. Çünkü lütfen Cypher şapkasını çıkarmasın.
Sıradaki karakterimiz Killjoy. Killjoy çok çirkin. Yani İlknur'dan çok özür diliyorum ama Killjoy bence çok çirkin biri. Ya ben Killjoy'u tip olarak hiç beğenmiyorum. Şeye benziyor bir, kendi müzisyene benziyor. Ya bence çok çirkin biri Killjoy. Sevmiyorum. Ya seviyorum Killjoy'u ama çok çirkin. Ya tipi o kadar kötü ki, yani o kadar çirkin biri ki Killjoy. Belki Astra ya hayır, oyunun en çirkin karakteri diyebilirim Killjoy için. Bir şey diyemem Killjoy için. Ya şey tripleri var ya işte. <laughs> Ben dahiyim. <laughs> Değilsin. Sus. Sıradaki karakterimiz Omen. Ya ben Omen'i hiç sevmiyorum. Ya Omen oynamayı çok istiyorum aslında. Omen'in kilidini açtım. Şimdi biraz yakında çok Omen oynayacağım gibi hissediyorum. Ama ya bence Omen çok şey böyle. Çok acı çektim. Çok öldüm. Böyle Omen'de tam bir ergen tribi hissediyorum. Ben öldüm kaç kere. Haberiniz var mı? Sage, millete can veriyorsun ama bu canlar benden çıkıyor falan gibi. Böyle hep bir triplerde. Çıkmasın abi. Çıkmasın. Böyle sürekli ben çok öldüm. Çok acılar çektim bilmem ne. Tamam abi çektin, sus artık. Ben o Omen karakterine çok sinirleniyorum genelde. Sıradaki karakterimiz Raze. Raze böyle çok şey. Bilmiyorum Raze çok ney. Ya Raze'i sevmiyorum. Raze çok böyle kafa kız falan. O modda takılıyor. Raze'i hiç sevmiyorum. Raze main'leri de sevmiyorum, tamam bak. Oynayan çok iyi oynuyor, anladın ama sürekli altlarına bir Q atıp bir uçmaya çalışmalar. Böyle bir şov yapmaya çalışmalar. Abi otur düzgün oyununu oyna, sürekli böyle bir uçuyor kaçıyor bir yerlere. Bir düzgün oyna ya oyununu. Sıradaki karakterimiz Reyna. Reyna ile ilgili bir şey hissetmiyorum açıkçası. Ama bak şimdi. Bak çok sinirlendiğim bir nokta. Instalock Reyna atıyor. Şimdi insan bekliyorsun ki biri Reyna'yı aldığında Reyna ne yapar? Takımı taşır. Bak benim bütün Reyna'lardan beklentim budur. Bir Reyna aldığında takımı taşımalı. Ya takımı taşımasın, tamam mı? O 40 kill gitsin, takımdaki herkesin 3 kill olsun falan değil. Ama Reyna alan MVP de olsun abi, tamam mı? Çünkü Reyna abi can çekiyorsun. Tamam mı? Körün var. Ne bileyim şeffaflaşabiliyorsun. Zaten ultin acayip güçlü. Hani Reyna alıyorsan hani çok iyi oynaman lazım, tamam mı? O yüzden ben Reyna main'lere acayip sinir oluyorum. Oynayan çok iyi oynuyor. Ama bazıları böyle instalock Reyna atıyor. İşte 7-15 falan gidiyor böyle. Alma o zaman. Alma o zaman ya. Böyle bir smoke kal o zaman. Yani Reyna oynamana gerek yok her zaman. Sıradaki karakterimiz Yoru. Ya ben Yoru main'lerin çok şov peşinde insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani genel olarak Yoru oynayan herkes şov peşinde, tamam mı? Böyle bir şeyler yapıyor. Ulti atıyor bir şeyler. Körünü atıyor. Böyle E'sine basıyor. Bir yerlere ışınlanıyor falan. Gerizekalı bak. Yoru'nun ışınlanma şeyi var ya, E'si, teleportu. E'sini atıyor düşmanın içine. Ya zannediyor ki onu arkalayacak. Hayır abi, sen benim önüme teleportunu attığın andan itibaren o teleport yok olana kadar ben sana bakıyorum. Sen oradan geleceksin mi gelmeyeceksin mi? Yani zannediyor ki biz onu görmüyoruz falan herhalde. Bilmiyorum. Yoru main'lerin genel olarak çok şov peşinde insanlar olduğunu düşünüyorum. Yoru da çok itici bir karakter. Sürekli böyle işte çok yüksek böyle çok egolu. İticinin teki işte ben çok iyiyim, çok havalıyım, çok yakışıklıyım falan. Sürekli o modda takılıyor. Yoru'yu da Yoru main'leri de hiç sevmiyorum.
Sıradaki karakterimiz bence Valorant'ın en gereksiz ve artık yok olması gereken karakteri Breach. Ya Breach beni çok <laughs> sinirlendiren bir karakter. Çünkü adam bir kör atıyor, tamam mı? Bak bir kör basıyor, bir flash atıyor. Gerçekten epilepsi nöbeti. Bak ekran böyle 5 saniye beyaza bürünüyor ve ben böyle kör oluyorum artık o adam körünü attığında. Ya Breach'in körleri çok. Yani gerçekten çok körü var. 3 tane körü var galiba. Ve artık gerçekten kör olacağım. Yani <laughs> gerçekten kör oluyorum. Hani gözüm görmüyor. Breach, karşı takımda Breach varsa diyorum ki ah bittim. Ben gerçekten bittim. Çünkü artık gözüm acıyor karşı takımda Breach varsa. Bir de Breach'te şöyle bir sıkıntı var. Bizde Breach varsa o da sıkıntı. Biz de kör olabiliyoruz. Çok tehlikeli bir karakter bence. Ama oynayabilene. Lütfen arkadaşlar düşük elolarda Breach almayın. Zaten çok sinirleniyorum oyun oynarken. Bir de karşıya Breach gelince daha çok sinirleniyorum. Breach bence karakter olarak da kişisel olarak da aptal bir mesela. Bana hep öyle geliyor. Breach gerçekten düşük IQ'lu biri. Ve böyle Brimstone'la falan repliklerine baktığınızda da Breach'e şey diyorlar. Böyle hep bir salak muamelesi yapılıyor Breach'e farkındaysanız. Bence Breach böyle kaslı ama salak tipler var ya. Zaten genelde kaslı bütün insanlar, bodyci bütün insanlar salaktır ya. Breach de bence öyle biri. Bana öyle hissettiriyor Breach. Sıradaki Brimstone. Ya Brimstone gerçek bir görev adamı. Yani Brimstone hep bana böyle yaşlı ve böyle nasıl desem yaşlı kurt gibi. Hep Brimstone bana hep öyle hissettiriyor. Gerçek bir görev adamı. İşte smoke'larını atar, spike'ını kurur ve işte molotofunu falan atar. Bana hep öyle gibi biri gibi geliyor. İşte gerçek bir Amerikan askeri gibi, anladınız mı? Böyle tek derdi görevini yapmak falan. Tam bana tam olarak böyle hissettiriyor açıkçası. Başka bir şey yok yani. Brimstone main de çok görmedim açıkçası. <laughs> Böyle instalock Brimstone olan hiç kimseye denk gelmedim bu zamana kadar. Belki takımda smoke eksikse alınıyor. Sıradaki Jett. Jett main'ler beni çok sinirlendiriyor. Ya Jett bence çok itici biri. Herkes Jett'i çok seviyor ama ben Jett'i çok itici buluyorum. Öncelikle Jett'i itici... Ya bence Jett en kötü düelloculardan bir tanesi. Ya bana neden bilmiyorum ama Jett bana çok kötü bir düellocu gibi geliyor. Yani burada işte Reyna'yla ya da Raze'le ya da ne bileyim Phoenix'le falan karşılaştırdığımda Jett çok yetersiz kalıyor gibi. Yani Jett'in smoke'ları hiçbir işe yaramıyor. Belki site'a çok hızlı bir dash atmasını sağlıyordur. Onun dışında ya tabii ki oynayabilen çok iyi oynuyor. Asla bir lafım yok oynayabilen ama genel olarak instalock Jett atanların ciddi psikolojik problemleri olduğunu düşünüyorum. Hep şöyle olur işte instalock Jett atar ve işte hepimiz onun 20 kill alacağını, 30 kill alacağını bekleriz ama işte 4'e 14 gidiyordur aslında kendisi. Jett main'lerin ciddi psikolojik sorunları olduğuna inanıyorum. Jett'i de karakter olarak hiç sevmiyorum. Sıradaki karakterimiz Phoenix.
Phoenix bana çok gay vibe veriyor. Konuşma tarzı falan. Bana çok öyle hissettiriyor. Bence çok tatlı biri Phoenix. Böyle çok tam kafa, işte bittikten sonra içmeye mi gidiyoruz falan diye soruyor ya sürekli. İşte ne bileyim replikleri falan. Bence Phoenix çok tatlı biri. Gerçek bir dost. Özelliklerini de seviyorum. Yeteneklerini falan da seviyorum Phoenix'in. Kaliteli bir düellocu kendisi. Kötü değil yani. Ne diyebilirim ki Phoenix? Dümdüz biri yani. Ya bir de körü var. Körünü atamıyorlar bazen. Çok sinirleniyorum. Ben körü olan hiçbir karakteri sevmiyorum. Bitti be. Aa, bu kadar mı? Aa, vallahi bu kadarmış. Ha, son karakterimiz Viper. Genel olarak Viper dışında hiç kimseyi sevmiyorum oyunda. Oyunda Viper dışından herkesten nefret ediyorum. Bütün karakterlerden nefret ediyorum ama bir tek Viper'ı seviyorum. Viper'ı o kadar çok seviyorum ki yani ben şimdi oyuna ilk girdim. Erkam'la oynuyoruz. Erkam'a dedim ki şimdi bir karakter açma hediyesi veriyor ya sana. Erkam'a dedim ki Erkam hangi karakteri aç? Şöyle bir baktık baktık baktık. Erkam bana dedi ki Viper'ın saçları sana benziyor. Viper al dedi, tamam mı? Ben de iyi dedim, tamam dedim, Viper aldım. Şimdi işte ajanı falan öğrenmeye çalışıyorum bilmem ne. Replikleri, konuşma tarzı, herkesten nefret edişi, herkesi aşağılayışı, aptal mısınız, Spike unuttunuz falan diye millete çıkışması falan. Viper benim o yüzden en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Tip olarak belki benzemiyor bana. Çünkü gözleri, fiziği, miziği inanılmaz biri. Ama karakter olarak Viper'ı kendime çok benzetiyorum. İşte herkesten nefret edişi, herkese aşağılayışı ve kendini çok üstün görüşünden kaynaklı. Viper'a bayılıyorum. Viper özellikle son buff'tan sonra çok güçlü bir hale geldi. Ya bak setup kuruyorum tamam mı Viper'la? Duvar atıyorum. Q'mu atıyorum. Diyorum ki tamam, adamlar bunun içinden çıktığı anda adamın canı 50 olacak. Şak bir tane vuracağım, ölecek diyorum. Öyle olmuyor tabii. Aim'im biraz kötü maalesef. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm biraz. Bir de Viper yüksek elolarda çok tehlikeli karakterlerden bir tanesi. Çünkü bazı sapıklar oturup Viper'ın line-up'larını falan ezberliyorlar. Bende kesinlikle öyle şeyler yok. Asla öyle sapıklar yapmam. Bir iki tane line-up biliyorum sadece. Onun dışında gerçekten psikolojik sorunlarım yok. Viper line-up'ları ezberleyecek kadar. Bu kadardı. Bu aralar Jett öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü operatörle minimum 3 kill almaya başladığımı fark ettim. Bu yüzden benim operatör olduğum yere kimse giremiyor. Bir gün Sage aldım tamam mı? Dedim ki şimdi takımda Jett vardı. Ben dedim ki Sage alayım, hani Sage gerekli bir karakter sonuçta. Altıma bir duvar attım hemen. C Long Heaven'da. C Long'tan bakmaya, seyretmeye başladım tamam mı? 3 kill aldım o elde, o oyunda. Karşı tarafta chat'e şey yazdı. Sage helal olsun. İşte Jett alsan taşırdım falan diye. O günden beri sürekli Jett oynamak istiyorum. Ama problemli takım arkadaşlarım sürekli instalock Jett attığı için alamıyorum. Aldığımda da oynuyorum. Vallahi bana helal olsun. Ne diyebilirim ki? Bu kadar. Başka diyeceğim, demek istediğim şey yok herhalde. Böyle küçük bir şey çekmek istedim.
Yeni harita hakkında konuşacaksam Breeze gerçekten çok kötü bir harita. Breeze'i seçme şeyi olduğunu öğrendiğim zaman, yani istediğin haritayı seçebiliyorsun. İşte istersen Breeze'e giriyorsun, istersen normal oyuna giriyorsun'u öğrendikten sonra çok sevinmiştim. Artık Icebox oynamak zorunda olmayacağımı fark ettiğim zaman. Ama Breeze Icebox'tan daha kötü çıktı. O yüzden bir tık üzgünüm. Umarım Breeze haritası kalkar. Icebox'la beraber yakında kalkarlar. Kalkmazlarsa sıkıntı büyük. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederim bu videoyu izlediğiniz için. Bugünlük bu kadar Valorant yeter. Biraz film falan izleyeyim. Oyun oynamaktan psikolojim bozuldu. Haftaya ne okul var ne iş var. Bizim çalıştığım yer komple tatile girdi. Okulda haftaya pazartesi salı herhalde idari yıllık izin mi ne varmış? Öyle bir şey varmış üniversitelerde. Üniversitede 2 yılım olduğu için bilmiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra da bayram varmış. Ama benim anlamadığım şimdi pazartesi salı hoca tatil dedi. Sonra da dedi ki çarşamba günkü derste görüşürüz dedi. Ama dememiş de olabilir. Şimdi dersi dinlemiyordum, uyuyordum, emin değilim. Onu biraz araştıracağım. Görüşürüz. Aa, ödevim vardı. Şimdi gideyim ödevimi yapayım. İyi bir öğrenci olup. Görüşürüz o zaman. Teşekkür ederim bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Bay bay.